İki. Bıktım. Bıktım ya. Bıktım, üstüme gelme artık.
Kanepeyi niye vuruyorsun, yeni aldık.
İki. İki. Bıktım. Bıktım ya. Bıktım, üstüme gelme artık.
Kanepeyi niye vuruyorsun, yeni aldık da.
Üstüme gelme.
Kanepeyi niye vuruyorsun?
Üstüme gelme artık. İki. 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 Bıktım. Bıktım ya. Bıktım, üstüme gelme artık.
Kanepeyi niye vuruyorsun, yeni aldık da.
Üstüme gelme.
Kanepeyi niye vuruyorsun?
Kahverengi.
Ha.
Turuncu. Pembe. Sarı. Pembe. Kırmızı. Pembe.
Pembe mi o?
Saydım.
Kanka şundan bir ısırık al ya. Uçak geliyor, geliyor.
Yok ya.
Otobüs geliyor.
Yok ya.
Kamyon geliyor.
Yok ya.
Tır geliyor.
Buradan yavaş yürüyenlere sesleniyorum. Ya arkadaşlar, bu yol siz yavaş yürüyün diye yapılmadı ya.
Ya vallahi bu yavaş yürüyenler ayrı bir yol yapmalar lazım. Ya o adam yürümez etmez beni kanser et. Vallahi çermeyi vuracağım en son arkada.
<laughs> Buradan yavaş
Ecrin. Bıktım senden artık ha. Sen daha dersini yap.
Vallahi billahi bıktım ya.
Ecrin.
Öf aman aman ama bıktım. Öf aman aman ama bıktım. Ay aman aman ama bıktım. Bu pis sinekten.
Gülmekten anırdığım videolar PT1.
Ama benim kalbim çok kırılıyor arkadaşlar. Benim içim gülüyor arkadaşlar. İçim gülüyor. <laughs> Şu an gülme geldi. Ama neyse boş.
Gülmekten anırdığım
Bir gel bakalım. Bir gel bakalım. Gel. Şimdi bak benim yaptığımı yap. Böyle geleceksin, tamam mı? Sadece böyle yapacaksın. Senden sadece bunu istiyorum.
Tamam, kolaymış.
Evet.
We got spirit, yes we do. We got spirit, how about you? What, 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 what? What, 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 what?
Bir gel bakalım.
Kediyi iki kere yalarsanız diliniz 31 santim uzuyormuş. Kediyi iki kere yalarsanız
Hoca, Ahmet'i de yanınıza alın. Ahmet. Hav otistik. Gün boyu kardeşim. Hoca, Ahmet'i de yanınıza alın. Ahmet.
Anne, anne resim çizdim bak. Nasıl olmuş? Ha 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 ha. Anne, anne, bak resim yaptım anne. Güzel olmuş mu anne?
Makbule yeter artık, kaç yaşına geldin sen, anlamıyor musun beni? Git evleri süpür evler, toz içinde tüm evler, senin odanda yerli kabile mağarası gibi zaten. Evleri temizle dedim sana. Gel oğlum buraya gel. Gel.
Anne, anne resim çizdim bak. Nasıl